Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Agent Protocol'ün düzenlediği bir airdrop'tan bahsediyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Bu arada sitesini çok güzel yapmışlar, bana bilmiyorum çok garip geldi şunu da oynayabilmek. Neyse <laughs> airdrop'a geçelim biz. Airdrop'a baktığımızda aslında birkaç aşamadan oluşacak bir airdrop gibi duruyor. Şuradan Twitter'larına gelecek olursam airdrop'un farming dönemi 22 Nisan itibariyle başlamış. Yaklaşık 2 hafta sonrasında görmüş olduk ama en azından airdrop'u kaçırmamış olduk. Airdrop TG ile beraber dağıtılıyor olacak ve şuradan roadmap'ine baktığımızda TG'sini yani token'ın lansmanını söylemedim. Üçüncü çeyrek itibariyle yapmayı planlıyorlarmış. Gayet güzel. Zaten burada ondan sonrasında bir testnet vesaire yayınlayacaklarmış. Bu testnet'e de hep beraber katılıyor oluruz. Tabi bunlar zamanla olacak şeyler. Bu arada token ilk başta kilitli olabilirmiş ama olursa da bizim için çok şey değil zaten. Maksadımız buradaki airdrop'un içerisinde bulunmak. Zaten yapacaklarımız hiç ama hiç zor değil. Kilitli bile olsa en azından ileriye dönük olarak buradan bir airdrop payı kazanmış oluruz. Zaten bu tarz projelerde katıldığımız çoğu projeyi ileriye dönük olarak bakmakta fayda var. Ki projenin arkasında birçok yatırımcı, birçok destekçi bulunuyor. Twitter'da 30 bin küsür takipçileri var. Yani büyümeye elverişli olan bir proje. Bu da bizim için çok ama çok büyük bir avantaj. Çünkü biz projenin erken katılımcısı olduğumuz için ki aşağıdan tweetlerini biraz incelediğimde az bir şey aşağısında bunları yazılı olarak da söylemişlerdi. Erkenci olan herkes çok avantajlı gibisinden onlara bir ekstra avantaj sağlayacağız diye söylüyorlardı. Dolayısıyla bu avantajın içerisinde bulunmamızda fayda var. Zaten günlük olarak her türlü birçok projeyi yapıyoruz. Bu projelerin arasında bunu da katacağız. Şimdi öncelikle aşağıda zaten ben size linki bırakıyor olacağım. Şu Node City kısmına geliyorsunuz ve geldikten sonrasında New Game diyorsunuz. New Game dedikten sonrasında direkt Twitter'ınızı bağlamanızı istiyor. Connect Twitter diyoruz ve bizi direkt olarak Twitter'a yönlendiriyor. Twitter hesabımızı bağlıyoruz. Ondan sonrasında aynı şekilde cüzdanımızı bağlamamız gerekecek. Şu an Twitter bağlantısı sağlandı. Sonrasında Connect Wallet diyoruz. Ben buradan MetaMask bağlayacağım. Şu anki sanırsam sadece MetaMask çıkıyor. Buradan çıkan cüzdanı bağlıyorsunuz. Sonraki deyip bağla diyoruz ve bağlantımızı sağlamış olduk. Bakın bir imza isteyecek mi? Aynen öyle. Cüzdana tam bir bağlantı sağlamak açısından bir imza isteyecek bizden. Ve geldikten sonrasında burada imzalı deyip bu izni de vermiş oluyoruz. Ondan sonrasında direkt olarak giriş yapmış olduk zaten. Şurada gördüğünüz gibi bir tanıtım gibisinden bir şey var ve burada share'e bastığınızda size ekstra kazanç veriyor. Hani skip de diyebiliyorsunuz ama share demenizde fayda var. Çünkü bu tek seferlik geliyor. Niye kaçırırsınız? Şu an dedirtmiyor. Bu ihtimal bunu izlememizi bekleyecek. Biraz bu hızlı hızlı geçsin. Ben bekleyeyim.
Burada aslında bize bir oyun sinematiği gösterdi diyebilirim. Zaten bu kısmı ben hızlandırarak sizlere göstermişimdir. Ondan sonrasında share butonu aktif oldu. Sinematiği izlemeniz gerekiyor aktif olması açısından. Share dedikten sonrasında bizi direkt olarak Twitter'a yönlendiriyor. Ve geldikten sonrasında bunu paylaşmamızı istiyor. Paylaşalım, bir zararı yok zaten. Ondan sonrasında geri geliyorum ve paylaştık ve bize puanımızı verdi. Sonrasında loading dedi. Bekleyelim yüklensin. Ve ondan sonrasında burada sırasıyla oyunu tanıttığı kısım geldi diyebilirim. Az önce aldığımız 25 NC'de buraya eklenmiş oldu. Şunu nasıl geçeceğiz? Yani şu alttaki sarı butona basmamız lazım. Bu şekilde bir konuşma geçiyor. Bunu hiç beklemeyelim. Ondan sonrasında takip etmemizi istiyor. Twitter'dan projeyi takip etmemizi istiyor. Tıklıyoruz. Tıklarken bu arada bir iki defa falan tıklıyorum. Anca algılıyor. Hani sizlerde de böyle olursa şaşırmayın. Bir iki defa tıklamanız gerekiyor. Arkadaşlar videonun buraya kadarki kısmını büyük ihtimalle hızlandırarak sizlere göstermişimdir. Ekranda niye hızlandırdığımı yazmışımdır. Şimdi tekrardan bir anlatayım. Şimdi bizim burada kazandığımız 2 adet puan var. Bunlardan birisi NP puanı, diğeri NC puanı. NC puanını kazanmak mantığı basit en azından. NC kazanmak için referans kısmından davet yapmanız gerekiyor. Buradan davet bağlantınızı paylaşarak arkadaşlarınızın davet kodunuzla beraber gelmesini sağlamanız lazım. Burada zaten gördüğünüz gibi yazıyor ne kadar kazanç sağlayacağınız. Ayrıca aynı şekilde arkadaşlarınız da davet koduyla beraber gelince onlar da direkt kazanıyor. Ben mesela girerken bir davet koduyla girmiştim. Bana direkt 25 tane bu NC'den verdi. Ondan sonrasında bu main menüye geri gelelim. Continue dediğimizde şimdi burada bana böyle zaten hızlandırdığımı görmüşsünüzdür. Bayağı işte bir tweet beğendirdi, şey yaptırdı vesaire vesaire bu şekilde ilerletti. Aslında buradaki görev mantığını birazcık eğlenceli yapmaya çalışmışlar. Hatta şurada yazmışlardı. Tabii o paylaşımı bulabilirsem.
Az bir şey aşağı indiğimde büyük ihtimal bulurum diye düşünüyorum. Amaçları şurada da yazıyor. İnteraktif bir şekilde, yani bu kelimeyi düşünüyordum. İnteraktif bir şekilde bizim bu görevleri, hani hatırlarsanız sosyal farm yaptığımız birçok proje vardı. Burada bu sosyal farm metasını birazcık değiştirmeyi hedeflemişler ve interaktif yapmaya çalışmışlar. Burada işte bu karakter bir hikaye anlatıyor kendince ve o hikayenin sonunda pat bizi işte beğenme görevine yönlendiriyor, retweet görevine yönlendiriyor, takip görevine yönlendiriyor. Bu şekilde yapmışlar ve işte her giriş yaptığınızda continue dediğinizde yeni görev geldiyse ondan devam ettiriyor. Eğer yeni görev gelmediyse de to be continued diye buraya yazıyor. Yani devam edecek diye buraya yazıyor. Onun dışında da zaten şu anlık bu projenin içerisinde yapabileceğiniz başka bir şey yok. Yapabileceğiniz günlük olarak yapacağınız ne var onu söyleyeyim size. Ben buraya her zaman olduğu gibi geliyorum, bunu airdroplar sayfama kaydediyorum ve günlük olarak gelip burada ne yapacağım? Giriş yaptıktan sonrasında continue deyip buraya yeni görev gelip gelmediğini kontrol edeceğim. Eğer gelmişse buradan yapacağım ve çıkacağım. Başka hiçbir şey yapmanıza şu anlık gerek yok. Zaten olursa ben sizlere tekrardan haberdar ediyor olurum. Ekstra NC için arkadaşlarınızı davet edebilirsiniz. Başka da bu projede şu anlık yapacağımız bir şey yok ve erkenci sayılabiliriz diyebilirim. Üçüncü çeyrek yani Temmuz, Ağustos ya da Eylül aylarında TG'si gerçekleşecek. Hani üçüncü çeyrek diyorsa büyük ihtimalle direkt Temmuz'da yaparlar. Diğer Ağustos, Eylül'e bırakmazlar diye düşünüyorum inşallah. Temmuz civarında TG'si olacak desek biz şimdiden o zamana kadar puanlar kazanıyor olacağız ve kazanacağımız puanlardan dediğim gibi buradaki işte ya buradan ya da referanstan kazandığımız puanlar olacak. Başka şu anlık bir puan mantığı yok. Zaten ben takip ediyor olacağım projeyi. Eğer yeni bir puan mantığı getirirlerse, yeni bir gelişme olursa sizlere her zaman olduğu gibi bilgilendiriyor olacağım. Hani farklı bir meta yapmışlar. Hatta ben ilk başta bir anlamadım dedim. Bu ne yapıyorlar bunlar ya? Burada niye hikaye kısmı bu kadar uzadı diye. Halbuki o direkt farming kısmıymış. Biz birazcık geç algıladık orayı ama sorun değil. Hani ben de zaten yaptıkça baktım üst üste geliyor, üst üste geliyor. Arka planda yaparken kontrol ettim derken bu mantığı da çözmüş olduk. Farklı bir proje iş yapabilir mi zamanla göreceğiz. Ama içerisinde bulunarak bunu en azından deneyimlemiş olacağız. Yarın öbür gün iş yapmazsa maksimum günlük 5-10 dakikamızı kaybetmiş oluruz. Ama iş yaparsa kazanacaklarımızı zaten göreceğiz hep beraber. Genel olarak bu videoluk bu kadar diyebilirim. Zaten bütün linkleri açıklamaya bırakıyor olacağım. Oradan direkt olarak ulaşabilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veya Telegram sohbet kanalımızdan bana ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.